Hepinize merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizinle Kralların Savaşı, yani bir versus bir oynayacağız. Şu an katılım sayısı otuz sekiz kişi var. Sıralamam on yedi idi sanırım. Bakayım. on sekiz olmuşum. Aynen. Bakalım. Savaşalım bakalım. on hakkımız var. Elmas'ta da devam ettirebiliyoruz. Normal oyuncularla savaşıyoruz burada şimdi. Şimdi oyuncu bulsun bakalım. Neville kırk dokuzdan. Yani kaç kişi? Ya bunu sal, kendiliğinden öldürür bu hemen. Bunun düşük gücü. Arkadaşlar artık eğitim videoları çekmiyorum. Çünkü bayağı eğitim videosu çektim. Yani yorumlarda kimse yazmıyor nasıl video çekmek istediğimi. Yani artık herkes öğrendi sanırım oyunu. Biliyorlar nasıl yapacaklarını. Ondan böyle etkinliklerdeki videoları çekiyorum. Oo, Johnny Wick. Bu, bu adam iyi. Bu adamla kendim kapışırım. Aç kalkanı. Açtı kalkanı. Aa, sütun attı. Aa, onda da var. Üçteki gelsin. Tamam, öldü. Sesi çok mu açık acaba bunu ya? Dur bir dakika, şunun sesi, ses. Ha, şöyle kısık iyi. Sıramız kaç oldu? on altıya geçtik. Canlı yayınlara da başlıyorum artık arkadaşlar. Bu adam güçsüz herhalde. Bundan sonra canlı yayın da yapacağım. Büyük ihtimal cumartesi, pazar, e, saat sekizden sonra canlı yayın yapabilirim. E, hafta içi de gece birde yaparım. Çünkü gece birde görevler yenileniyor ya. Görevleri canlı yayında birlikte yapabiliriz. Gelirseniz eğer canlı yayınlara. Bu ne ya? Güçsüz geliyor. Bu da güçsüz herhalde. Aynen. Bırak otomatikte oynasın.
Hop. Kaç oldu puan sıra? on beş olmuş. altı hakkım daha var. Elmasım az aslında var ya. Girilebilirdi yani devamı. Bu da güçsüz. Onu da kendiliğinden kes. Beşinci tur. Sıralama kaç oldu? on beş. Bir puan daha alırsam on dört olacağım. beş hakkım var. Bu sıralama ödülleri kaç? beş yüz elmas veriyor. Bundan verecek. Hmm. beş hakkım kaldı. Aha bu bizden. Bizim. Çocuğun da hesabı iyi, kötü değil. Ama geçen denk geldi, saldı kendiliğinden. Bakayım yine salacak mı? Yok, o salmadı. O zaman göremiyorum ki. Aa, tutturamadın. Aykut. Öldün Aykut. Şifa bastı. Tamam. Arkada melek var ya, melek şifa basıyor ona. İyi basıyor. Aa, şimdi bu adamın S G'si yüksekti yanlış hatırlamıyorsam. seksen üç level bak. Aa, bak. Oo, kaya şey açtım. Aa, iki dört tutturamıyorum. Çık. Çıksana oğlum, istemedim. Çıkamıyorum. Kritikal gitmesi güzel oldu. Kayanın tankı var. Tamam, benim açıldı. Kaç be. Kayanın koruması gitti. Bu adamın savaş gücü yüksek ya. Neydi o adamın ismi?
Hulk'tu değil mi? Yanlış yerden bakıyorum sanırım ya. Dur. Mod. Mücadele arena. O adamın savaş gücü yüksek benim bildiğim. Oynamamış mı bu çocuk? Nerede ya? Şuradan bakalım. Sıralama savaş gücü. Hı. Şuydu değil mi? Aynen. yirmi bin bu adam. Normal. Kaç dakika var? altı dakika daha var. Lan Aykut yine sen geldin. İkidir Aykut sen geliyorsun. Hadi al vur Aykut, bana kaya açtı. Kaya o etrafında yuvarlak şekilde gösteren korumayı açtığında bana vurduklarında hasarı tek ona şey yapıyor. Geri püskürtüyor hasarı. Ya oğlum bedavadan attık şeyleri büyüleri. O kritikal vurman çok güzel oldu. Öldün Aykut. Bak şifa bastı. Nereye kayboldu lan? Aha. Aykut öldü. Oh. Bu işi geçireceğim. Hadi vur bana Aykut be. Güzel mücadele veriyorsun ama Aykut. iki bir olmadı. Sıra kaç? on beş. İki hakkımız daha var. Kim gelecek? Yine aynı adam gelecek. Bak o Hulk gelecek. Tahmin. Akıllı Hatun geldi. Ha, şimdi gel bakalım. Öyle bedavadan vur kaç olmuyor yani ada savaşlarında. Hanımefendi. Abi oğlum. İkidir boşa vurduk kıza ya.
Evet, şeyi vardı. Pet şeyi vardı onun. Hı? Şimdi vur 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 vur. Ya. İşte gördüğünüz gibi nasıl fark oldu. Kayanın o yuvarlak kalkanı çıktı. Bana vurdu. Geri ona püskürttü. Gördünüz yani ben öndeydi. Bir anda ben öne geçtim yani. Bu da güçsüz ya. Elmasım kaç tane var ki? yüz yirmi tane elmasım var. üç dakika daha var etkinliğin bitmesine. Kaç tane alalım? dört tane daha alalım. Puan sıralamam kaç? on dört. Ama üç dakika fazla aldık ha. Bu üç dakikada bunu bitiremeyiz tahminim. Hobar. Kendi oynasın. Bu da güçsüz sanırım. Hemen seriden başlayalım da. iki dakika kaldı. Tony. Bu da güçsüz sanırım. Yani bu adamın hiç ismini görmedim ki. Evet. Kendiliğinden oynasın. Şunu çak. Şunu da al. Rusty. Bu güçlü mü ki bilmiyorum ki. Bu çocuk tanımıyorum. Ya bunda da şey yok ya. Bu da güçsüz. Bunu da oynayalım. Dediğim gibi arkadaşlar canlı yayınlara başlıyoruz. Yani cumartesi pazar canlı yayın yapacağım. Saat sekizden sonra. Bekliyorum canlı yayınları. Son hakkımızı da kullanalım hemen. Bunda bari güçlü gelsin be. Bu da güçsüzmüş ya. Hmm. İlk ona girmiş olmam lazım artık.
Tamam. Ejder Yuvası etkinliği başladı. Videoyu beğenip like atmayı unutmayın arkadaşlar. Dediğim gibi cumartesi pazar canlı yayın yapacağım. Hafta sonuna kadar da hafta içi de devam edeceğim. Geceleri yapacağım yayını. Şimdi Ejder Yuvası başladı. Bu videoyu böyle V S olarak çekeyim dedim. Hadi Allah'a emanet olun arkadaşlar.